Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Cümlede anlamla ilgili etkinlik yapmaya devam ediyoruz. Bundan önceki videomda da yine cümlede anlam uygulama biri çekmiştik. Şimdi ikinci videoyu çekmek üzere karşınızdayım. Evet canlarım, şimdi bakıyoruz tablolara göre. Birinci tabloda şunu istiyor benden. Cümlenin öznel mi nesnel mi olduğunu soruyor. Eğer bu genel geçerse, herkes tarafından geçerliyse, kişiden kişiye değişmiyorsa, doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanmışsa e, nesneldir. Eğer bu kişiden kişiye değişiyorsa, doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanamamışsa, kişiye özelse adı üstünde özneldir. Yani kişiye özel, öznel. E, kişiden kişiye değişir ve kişisel düşünce içerir. Şimdi bakıyoruz. Güneş sıcak yüzünü göstermeye başladı diyor. Şimdi güneşin sıcak yüzü ifadesi, buradaki sıcak soğuk kavramı arkadaşlar cümledeki anlamına göre özneldir. Evet, sıcak yüzünü göstermeye başladı. Kime göre sıcak yüz, kime göre e, soğuk yüz gibi düşünebilirsiniz. Kişiden kişiye değiştiği için. Öznel, pandemi bütün dünyayı etkiledi derken bana bunu ispatlayabilir. Dolayısıyla bu benim için nesneldir canlar. Asya kıtası en kalabalık yerdir. Bana Asya kıtasının kalabalık olduğunu ispatlayabilir, bu yüzden nesnel. Anlatımı oldukça sıkıcıydı. Sıkıcı olma durumu kişiye göre değişir. Kime göre sıkıcı, neye göre sıkıcı? Dolayısıyla öznel bu canlar. Kahramanmaraş, Güneydoğu Anadolu bölgesindedir derken bana bunu ispatlar tabii ki. Bu yüzden kesinlikle nesnel olduğunu söyleyebiliriz. Kapıcı sabah siparişleri almayı unuttu. İspatlar mı? Tabii ki de ispatlanabilir bir düşünce. Dolayısıyla nesnel. Öğretmen dersi komik anlatıyor. Kime göre komik, neye göre komik arkadaşlar? Kişiden kişiye göre değişir. Dolayısıyla benim için nesnel bir cümledir diyeceğim. Devam ediyoruz hemen. Ee, aşağıda sebep sonuç, amaç sonuç ilişkisine göre cümleler var canlar. Bunları değerlendireceğiz. Kar yağdığından her yer bembeyaz olmuştu. Neden sonuç cümlesinde niçin sorusunu da sorabiliyorsunuz bakın. Kar yağdığı için her yer bembeyaz olmuştu diyebiliyor muyum? Tabii ki. Şuradaki dığında diğinde ifadesi niçin sorusunu sormamı sağladı. Dolayısıyla birinci cümle benim için neden sonuç cümlesi. Seni anlamak için kursa yazılacağım. Şimdi öğrenciler şöyle bir hataya düşüyor. E niçin kursa yazılacağım? Seni anlamak için. Hayır arkadaşlar, amaç sonuç cümlesinde cümleye bakın lütfen dikkat. Amacıyla ifadesini getirmeniz gerekiyor. Bakın amacıyla. Yani burada bir soru sormak yerine amacıyla ifadesini cümlenin o için kısmına getirin. Ya da illaki bir soru sormak istiyorsanız canlarım, hangi amaçla sorusunu sormanız gerekiyor. Bakın hangi amaçla sorusunu sormanız gerekiyor. Bir de biz amaç ifadesinin gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz. Neden sonuçtan bir farkı da bu.
Seni anlamak amacıyla kursa yazılacağım olabilir. Hangi amaçla kursa yazılacakmış? Seni anlamak amacıyla. Seni anlayıp anlamadığını biliyor muyum? Yani amacının gerçekleşip gerçekleşmediğini biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani soru işareti. İşte bu tarz cümleler benim için amaç sonuç cümlesidir. Çok kızdığı için morali bozuldu. Niçin morali bozuldu? Çünkü çok kızmış. Dolayısıyla neden sonuç cümlesi. Üzgündü çünkü sınavı kaybetmiş. Zaten şurada çünkü varsa canlar neden sonuç cümlesidir. Yargı gerekçeyi birbirine bağlıyor aynı zamanda. Sınavı kaybettiği için üzgündü. Niçin üzgündü? Sınavı kaybettiği için diyebilirsiniz. Neden sonuç cümlesi. Bağlama öğrenmek amacıyla dersler almaya başladı. Zaten bana tüyo vermiş gördüğünüz gibi. Şuraya şöyle bir amacıyla ifadesini yerleştirmiş. Hangi amaçla dersler almaya başladı? Bağlama öğrenmek amacıyla. Dolayısıyla canlar amaç sonuç cümlesidir. Eve vardı onu görmek için. Niçin eve vardı dersek yanlış olur. Hangi amaçla eve vardı? Eve varmasındaki amaç ne? Onu görmek şey e, ya da onu görmek amacıyla eve vardı da diyebilirsiniz. Bizim için amaç sonuç cümlesi. Sevgilisine kavuşmak istediğinden her şeyi göze aldı. Ee, niçin her şeyi ya da ne amaçla her şeyi göze aldı? Amacı neymiş? Sevgilisine kavuşmak. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesi. Çok televizyon izlediğinden gözleri ağrıyordu. Gözleri niçin ağrıyordu? Televizyon çok izlediği için canlar. Ee, burada da bir neden sonuç ilişkisi var. Şuradaki çok ifadesi T V'nin önüne gelmesi lazım. Şöyle değil mi? Yani televizyon çok izlediğinden, çok televizyon değil, bir anlatım bozukluğu olmuş cümlede. Böyle bir şey. Yani niçin sorusunu sorabiliyorsanız neden sonuç amacıyla ya da hangi amaçla sorusunu sorabiliyorsanız amaç sonuç cümlesidir diyoruz. Şimdi hangisinde koşul anlamı var? Yani kısacası koşul sonuç cümlesini soruyor. İşimi bitirirse bizimle ilgilenecek diyor arkadaşlar. Şimdi bizimle ilgilenmesinin koşulu ne? İşini bitirmek. Şuradaki S S A zaten bana koşulu verdi. Dolayısıyla burada bir koşul anlamı söz konusu. Ödev yapmadıysa bahane. Burada bir sonuç ya da koşul yok arkadaşlar. Bahane olarak ödev yapmamışsa hani burada bir ne vardır? Ee, görülen geçmiş zamanın şartı var ama burada koşul anlamı katmamış. Yani burada koşul anlamı yok. Ders çalıştıkça konuyu anlarsın. Şunu söylemek istiyor kibarca. Ders çalışırsan konuyu anlarsın. S S A şart kipini getirebiliyorum. Dolayısıyla koşul cümlesi. Bize geldiğinde haber ver. Yani bize gelirsen haber ver. Koşul anlamı var. Sözümüzü dinledi mi sorun kalmaz. Sözümüzü dinlerse sorun kalmaz. Şuradaki mımi canlar S S A anlamını katmış oldu.
Devam ediyoruz. Evet, ne diyor burada gördüğünüz gibi? Aşağıdaki cümleleri anlam özelliklerine göre değerlendiriniz diyor. Bakıyoruz. Tut ki ben sınavı kazandım. Bu şu demek arkadaşlar. Bir an öyle olduğunu farz et. Bir an öyle olduğunu varsay. Yani gerçekleşmemiş ama gerçekleşmiş gibi düşün. Dolayısıyla bu bizim için bir ne cümlesidir? Bir varsayım cümlesidir. Şöyle eliyoruz. Devam ediyoruz. Bence bu golü kaçırmaz diyor. E şimdi bence, sence diyorsa ihtimal değil mi arkadaşlar? Bu işi hayatta yapamaz. Burada bir ön yargı söz konusu. Nereden biliyorsun hayatta yapamaz diyorsun değil mi? Sınıfın en iyisiydi. Buradaki en ifadesi onu ve diğerlerini ne yapmış? Diğerlerinden, e, daha doğrusu diğerleriyle karşılaştırmış. Burada bir karşılaştırma söz konusu. O halde şöyle şunu da karşılaştırmayı da tikliyoruz. Diyelim ki yağmur yağdı. Arkadaşlar diyelim ki, tut ki, farz edelim ki gibi ifadeler varsayım cümlesini veriyor bize. Dolayısıyla bu da benim için bir varsayımdır. Sen bu yemeği daha iyi yaparsın. Bakın başka yemekleri de iyi yapıyorsun ama bu yemeği çok daha iyi yapıyorsun diyor. Burada kesinlikle bir karşılaştırma söz konusu. İmkanım varken o işi yapmalıydım diyor arkadaşlar. Burada bir hayıflanma var. Hayıflanma geçmişte yapmak istediğimiz ama yapamadığımız şeyler ve onun pişmanlığını günümüzde yaşıyorsak bu hayıflanmadır. Bakın pişmanlıkla arasında şöyle bir fark var. Pişmanlıkta bir şey yapıyorsun, olumsuz sonucunu gördüğün için pişman oluyorsun. Tamam mı? Yani yaptın, olumsuz sonucunu gördün. Mesela diyorsun ki Elif'le keşke arkadaşlık etmeseydim. Arkadaşlık ettin, olumsuz sonucunu gördün, pişmanlık yaşıyorsun. Ama hayıflanmada şöyle bir şey var. Ee, zamanında yapmadığın şeyler için hayıflanıyorsun. Üniversitede keşke daha çok şehir gezseydim mesela. Gezemediği için hayıflanıyor. Değil mi? İmkanım varken o işi yapmalıydım. Yapmadığı için bir hayıflanma söz konusu gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Önce dersi bitirip sonra oyun oynasanız daha iyi olur. Burada bir öneride bulunmuş değil mi? Şunu yapsanız daha iyi olur gibi öneri. Bu eseri okuyucu beğenmeyecektir. E nereden biliyorsun? Müthiş bir ön yargı söz konusu canlarım. Şöyle ön yargı diyoruz. Sen benden daha akıllısın derken ben ve sen bir karşılaştırma söz konusu. Gördüğünüz gibi karşılaştırmayı işaretledik. Hafta sonu sinemaya da gidebiliriz. Bakın hafta sonu sinemaya da gidebiliriz. Bir öneri söz konusu değil mi? O halde öneriyi işaretledik. Keşke ben de size eşlik etseydim. Eşlik etmediği için hayıflanıyor. Yani geçmişte e, yapmadığı şeyler için şu an hayıflanması, hayıflanma söz konusu. E, bu mevsimde Urfa yanmış olmalı. Şuradaki melimalıdan canlarım ben bunun bir ihtimal cümlesi olduğunu anlayabiliyorum. Devam ediyoruz.
Şimdi burada cümlelerin içerikle mi, üslupla mı alakalı olduğuna bakacağız. Arkadaşlar, üslup yazarın kendisine has anlatım tarzıdır. Nasıl anlatıyor sorusuna yanıt verir. Yani kullandığı kelimeler, cümleler, kullandığı noktalama işaretleri, sözcükler, bütün bunlar yazarın üslubunu veriyor. İçerik de bana konuyu veriyor. E, konuda ne anlatıyor sorusuna yanıt verecektir. Yani yazarın bahsetmiş olduğu her şey aslında onun konusudur. Bakıyoruz. Son hikayesinde İstanbul'un kenar semtlerinde oturan yoksul çocuklarına değinmiş yazar. Ne anlatıyormuş? İstanbul'un kenar mahallelerindeki yoksul çocukları. Bu içeriktir benim için. Yoksul çocukların hayatlarını anlatırken kullandığı yöresel ifadeleri olduğu gibi aktarmış. Kullandığı ifadeler, yöresel ifadeler onun üslubuyla alakalı. Nasıl anlatmış? Yöresel ifadelerle anlatmış. Çocuklar gün içinde hem okula gidiyor hem de sokaklarda çalışıp eve ekmek götürüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da içerikle ilgili bir şey. Eserin içeriğini vermiş. Babalarının inşaatlarda amelelik yaptığı, annelerinin sürekli ev işleriyle ilgilendiğinden bahsediyor. Ne anlatıyormuş? Bunu anlatıyormuş. Bu da bizim için nedir canlar? İçerik. Annelerin çoğu Türkçe bilmiyor. Kendi aralarında hep Kürtçe konuşuyor. Yeni dile hakim olamadıklarını yazarın anlatımında görüyoruz. Anlatım ifadesi, yani nasıl anlatıyor? Yeni dile hakim olamadıklarını yazarın anlatımı, yazarın anlatımından yola çıkarak. Bu da bizim için bir üslup cümlesidir. Şimdi aşağıya bakıyorsunuz. Tanım mı tanım değil mi? Canlarım, bir kere tanım cümlesi olabilmesi için nedir sorusuna yanıt vermesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi yüklemimde dır dir eki olması gerekiyor. Bu iki. Yahut yüklemimde denir sözcüğü olması gerekiyor. Bu üç. Şimdi bakıyoruz. Sessizlik insanın içinde hissettiğidir. Sessizlik nedir? İnsanın içinde hissettiğidir gördüğünüz gibi. E, tanım nasıl olabilir? E, tanım öznel de olabilir, nesnel de olabilir değil mi? Şimdi burada sessizliği öznel bir şekilde tanımlamış. Bu benim için bir tanım. İnsan hayatıyla ve yaşadıklarıyla anılır. Dırdır var mı? Yok. Denir var mı? Yok. O zaman tanım değil. Gül kokan ve insanı mutlu edendir. Gül nedir? Kokan ve insanı mutlu edendir. E tanım nedir sorusuna yanıt verdi. İsmi niteleyen sözcüklere sıfat denir. Gördüğünüz gibi denir ifadesi olduğu için tanım. Bilgisayarda bilgi işlemler yapılır diyor arkadaşlar. Nedir sorusunu soramadığımız için tanım değil. Hayat tüm zorluklara rağmen devam ediyordu. Dır dir yok, denir de yok. O halde tanım değil diyeceğiz. Canlarım, anlatacaklarım bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.